Wi-Fi menzil genişleticiler ağınızı kablosuz sinyallerin ulaşamadığı noktalara ulaştırmak için kullanılan bir teknoloji diye özetleyebiliriz. Teknolojinin tüm alanlarında olduğu gibi menzil genişleticiler de yıllar içinde yeni özellikler kazandı ve geliştiler. Belki de bunlardan en dikkat çekeni Mesh teknolojisi diyebiliriz. Bu videomuzda TP-Link'in RE315 menzil genişleticisini inceliyoruz. Bu dual band bir menzil genişletici, aynı anda 867 megabitlik bir 5 GHz ağ ve 300 megabitlik 2.4 GHz ağ yayınlayabiliyor. Yani ağınızın daha uzaktan çekmesini istiyorsanız 2.4 GHz'e, daha hızlı veri aktarmak istiyorsanız da 5 GHz'lik ağa bağlanabiliyorsunuz. Ama bu RE315'in sunduğu hızlardan daha önemli olan bir şey varsa o da Mesh teknolojisi. Daha doğru olmak gerekirse TP-Link'in kendi patentli teknolojisi olan OneMesh teknolojisi. Bu OneMesh teknolojisinin güzelliği siz evinizin içinde dolaştığınızda ve bir cihazdan ötekine bağlandığınızda bunu size fark ettirmemesi. Yani hep aynı ağ içinde kalıyorsunuz. Bunu biraz da aracınızla karayolunda ilerlerken cep telefonunuzun bas kuleleri arasında size fark ettirmeden ve bağlantıyı koparmadan geçmesine benzetebiliriz. Bununla birlikte tabii şu önemli notu da düşmek istiyorum. Bu Mesh teknolojisinden faydalanabilmeniz için arkadaşlar evinizde hali hazırda TP-Link'in OneMesh'ini destekleyen bir yönlendirici olması gerek. Şöyle bir baktığımda harici antenler kullanıldığı için yönlendiricinizden gelen zayıf sinyalleri alma noktasında antensiz menzil genişleticilere göre en azından teoride bir tık daha iyi olduğunu söyleyebiliriz bunun. Bununla birlikte cihazın üzerindeki Wi-Fi simgeli LED size konumunuzun iyi olup olmadığı konusunda ipucu veriyor. Eğer yönlendiricinize fazla uzaksanız LED kırmızı, ideal uzaklıktaysanız da beyaz renkte yanıyor. Kurulum için TP-Link bize 3 yol sunmuş. İster akıllı telefonunuza kurduğunuz Tether uygulamasından, ister tarayıcı adres satırına tplinkrepeater.net yazarak, isterseniz de ürünün yan kısmında bulunan kilit simgeli WPS tuşuna basarak. Biz mobil uygulamayla kurulumu yaptık. Uygulama içinden menzildeki cihazları tarattığımızda RE315 otomatik olarak bulunuyor ve kurulum adımlarına başlanıyor. Bu adımların ilki cihaza erişmek için bir şifre oluşturmak. Sonrasında sırayla menzili artırmak istediğiniz 2.4 GHz ve 5 GHz ağları seçmeniz isteniyor. Eğer isterseniz bunlardan birini geçip tek bant için menzil genişletmesi yapabiliyorsunuz. Sonra bu ayarları uyguluyorsunuz ve menzil genişleticiniz çalışmaya başlıyor. Kurulum bitiminde Tether uygulaması menzilini genişlettiğiniz ağın adının sonuna alt tire 2.4G Ext ve 5G Ext isimlerinin eklenmiş iki ağ yayınlıyor. Şifreniz de uzatmak istediğiniz Wi-Fi ağınızla aynı kalıyor. Cihazın diğer özelliklerine baktığımızda 100 megabit hızlı RJ45 Ethernet yuvası görüyoruz. Bunun gigabit olmasını isterdim şahsen ama ürünün fiyatına baktığımızda çok da büyük bir problem olarak görmüyorum açıkçası. Maliyetin bir miktar düşük tutulabilmesi için burada 100 megabitlik kablolu ağ var. Şimdi Tether uygulamasıyla yapabileceklerinizi göstermek istiyorum size biraz da. Buradaki OneMesh zaten adı üstünde. Bu desteği sunan bir yönlendiriciniz varsa buradan onu ayarlayabiliyorsunuz. Bu menzil genişleticinin bir de yüksek hız modu var arkadaşlar. Bu da dual band özelliğini kapatıyor.
Tüm trafiği sadece bir ağ üzerine verip hızı artırmaya dönük bir uygulama. Eğer hız sorunları yaşıyorsanız düşünülebilecek bir seçenek. Buradaki konum asistanını çok beğendim ben. Gayet fonksiyonel olmuş, özellikle bir menzil genişletici için. Bu cihazın üzerindeki LED ile aynı işi yapıyor diyebiliriz aslında. Bu menzil genişleticinin işlevini arttıran şeylerden birisi de iki çalışma modu sunması bize. Normal menzil genişletici özelliğine ek olarak bir de erişim noktası, yani access point özelliği var ki bu da kablolu bir ağı kablosuza çevirmenizi sağlıyor. Ki hoş, artık tüm servis sağlayıcılar kablosuz yönlendirici veriyorlar ama yine de satın almış olduğunuz cihazda böyle bir fonksiyon olduğunu bilmek güzel. Kim bilir, belki bir gün işe de yarar. Tether içinde gezdiğimde Wi-Fi zamanlama, Wi-Fi sinyal şiddetini düşük, orta ve yüksek olarak ayarlayabilme, cihaz üzerindeki ledleri kapama ya da zamanlama özelliklerini görüyorum. Bu tür özelleştirmeler de kullanıcılar için önemli tabii ki. Sonuç olarak OneMesh destekli bir TP-Link yönlendiriciye sahipseniz ve kablosuz ağınızın kapsama alanını büyütmek adına Technopat olarak kullanıp memnun kaldığımız bir ürün oldu RE315. 867 megabit 5 GHz bandı yüksek kalitede video aktarımını destekliyor ve yönlendiriciye optimum uzaklıkta priz noktasını bulmanız için kullanabileceğiniz konum asistanı işleri oldukça kolaylaştırıyor. Ürünün an itibariyle 350 TL fiyatı var. Daha uyguna 5 GHz destekli menzil genişleticilerde bulmak mümkün tabii ki. TP-Link'in ekstra maliyetle burada size sunduğu fark OneMesh desteği ve bu destekle ağ değiştirmeden stabil bir şekilde kablosuz menzilin genişletilebilmesi. Evet, bu incelememizin de sonuna geldik arkadaşlar. Ben Çağan Çelik. Technopat'ta bir başka incelemede görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.